Karşıda harar durur, karşıda harar durur. Zülfünü da
1126 tane bildiğim kadarıyla okulu olan, 325 bin civarında ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisi olan, 5 tane üniversitesi, 75 bin civarında üniversite öğrencisi olan, gerçekten dinamik bir nüfusa sahip olan genç bir yapı oluşturan Kayserimizin bu eğitim ordusuna biz her türlü hizmeti vermekte kendimizi adeta görevli sayıyor ve onların da bu kadirşinas yaklaşımlarından dolayı kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. Amacımız yavrularımızın eğitimli olması, donanımlı olması, özgüven içerisinde olması. Sportif manada, eğitim bağlamında yavrularımız elbette ki sosyal yönü zenginleşmiş bir şekliyle yaşama olumlu katkı sağlayacak şekilde bakarsa sonuçta kazanan ailemiz olur, şehrimiz olur, ülkemiz olur, insanlık olur. Sportif manada yaptığımız çalışmaları elbette tüm ilçelere yayan ve Yüz binlere ulaşan yaklaşım içerisinde hayata geçirilirken aynı zamanda Sayın Valimizin önderliğinde Erva grubuyla yapılmış olan Erva Spor Okullarının ve eğitim anlayışının hayata geçmiş olması örnek bir projenin şehrimiz için ayrıca bir zenginlik olmuştur. Dün 52'sini açtık. Daha nice inşallah 52'lere diye dua ediyor. Sizlere Sayın Valim şahsınıza teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese de minnet duyuyoruz. Çünkü hepimiz de görüyoruz, gençlerimizin arasındaki bu dijital zehirlenmeyle birlikte kimyasal zehirlenmeleri, sosyal patlamalar içeren yaklaşımlardan kurtulmanın yolu eğitim, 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 spor, spor, spor. Onları bataklıklara sürüklenmekten koruyacak, elinden tutacak olan elbette ki bu çalışmalar. Bu çalışmalara katkı sağlayan milli eğitimimiz, müftülüğümüz ya da diğer kurum ve kuruluşlarımızı da bu arada minnetle anıyoruz. Biz birliğin, beraberliğin, dayanışmanın en güzel örneklerini sergilemek mecburiyetindeyiz. Bu bizim başka çözüm olmadığını, olmazsa olmazımız olduğunu, ayrıca Türk bayrağımızın, vatanımızın, milletimizin, devletimizin sahiplenmesinin en önemli unsuru olduğunu burada hatırlatıyoruz.
Kayseri'nin üçte biri öğrenci. 325 bin değil mi Sayın Valim? Siz de söylediniz. 75 bin üniversite var, 400 bin. Kayseri'de 1,5 milyon nüfus, yaklaşık olarak 3,25'i öğrenci. Bu gerçekten insana heyecan veriyor, Kayseri'ye heyecan veriyor. Yapılan işlerin de kaynağından yapıldığı müddetçe de karşılığı olduğu kanaatindeyiz. Hep duamız şu ki inşallah Kayseri'nin bu ivmesi, yukarıda olan, doğru olan ivmesi bundan sonra devam etsin diye murad ediyoruz. Çünkü uçaklarda yer bulamıyoruz, otellerde yer bulamıyoruz, kışın Erciyes'te yer bulamıyoruz. İnşallah yatırımlar devam ettiği müddetçe bu yer bulamama işi devam etsin diyoruz.
Dijital bağımlılık Büyükşehir Belediye Başkanımızın da söylediği gibi artık bütün haneleri tehdit eden, hiçbir ayrım gözetmeyen bir hastalık haline geldi. Benim kendi evimde aynı ateş yanıyor. Vekilimizin evinde, müdürlerimizin, başkanlarımızın, herkesin evinde aynı ateş var. Eskiden anne babalarımız derdi ki, akşam ezanı okunmadan eve gel. Hava kararmadan eve gel. Çünkü dışarısı tehlikeliydi. Dışarısı karanlıklarda tehlikeler vardı. Ancak öyle bir zamana geldik ki dışarısı evlerimizden daha güvenli hale geldi. Çünkü hemen yanı başımızda dijital bağımlılık içerisindeki çocuk dünyadan kopuyor, bazen istismarlara uğruyor. Hemen yanımızda biz oğlumuzu, çocuğumuzu, kızımızı yanı başımızda olduğu için güvende sanıyoruz. Kesinlikle bedeni orada bizimle ama ruhu bambaşka yerlerde geziyor.
Bakın istismarlar, bakın yalanlar, dolanlar, o dijital bağımlılığın içerisinde çocuklarımızı mahvediyor. Hep beraber çocuklarımızı bu bağımlılıktan kurtarmak için mücadele vermek zorundayız. Yalnız bu mücadele hayır, bunu yapma demeyle olmuyor. Bunun en büyük mücadelenin en büyük silahlarından biri, elimizdeki en büyük silahlardan birisi kitaplarımız ve spor. Büyükşehir Belediye'miz geçen sene birincisini düzenlemişti. Muhteşemdi. Benim evlatlarım 10 gün boyunca buradan çıkmadılar. Söyleşiler, buradaki animasyonlar, kitaplar, kitap kokuları, gelen akademisyenler, hocalar bambaşka bir iklim estirdiler. İçimden diyordum, keşke ikincisi de olsa. Ama bunu Büyükşehir Belediye Başkanımıza söylemeyi de unutmuştum işin gerçeği. Ama davetiye geldiğimde ikincisinin de yapılacağını duyduğumda gerçekten heyecanlandım. Şu slogana katılıyorum. Okuyan ve okutan şehir, şehrin belediyesi. Kayseri'de çocuk olmak farklı bir duygu. Belediyelerimiz, Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere. Belediyelerimizin güvenli parkları, yeşil alanları, kütüphaneleri, bütün şehrin her yerinde kütüphanelerle donatılmış olması ilin valisi olarak beni gerçekten mutlu ediyor. Parklarla ilgili tabii ki güvenlik boyutunda emniyet müdürümüz burada, emniyetimize de büyük iş düşüyor. Ben inanıyorum. Parklarda görevlendirdiği bekçiler, emniyet personelinin bizzat isim isim takip ettiğini biliyorum ve bundan dolayı da memnuniyeti görüyorum.
En büyük, en büyük. İyi ki varsınız gençler. Sağ olun.